Evet, Bornova bin yüz kilometre uzunluğunda ve on yedi tane sanayi sitesine sahip bir kırk ilden büyük ilçe. beş yüz bin nüfusuyla gece yatan ama günlük bir milyon insanın yaşadığı bir kent. Dolayısıyla kendi öz varlıklarıyla, ekibiyle iş yapma yeteneğini arttıran bir belediye olması lazımdı. Bizim ilk yaptığımız, sizinle aynı mesleği yaptığımız için ilk önce kiralık araçları yerine iade edip satın alma modeliyle Bornova Belediyesi'nin her ay elli altmış milyonluk araç kirasından Bornova'yı kurtarmak oldu. Biz yüz kırk üç tane araç satın aldık. altmış bir milyon aldık. Bugünkü değeri yüz yirmi milyon. Sonuçta kamu için üç yüz dört yüz milyonluk yatırımı üç yıl içerisinde yapmış olduk. Hiçbir şekilde borcu olmayan, bedelini de zamanında ödeyen, kasasında da parası olan bir belediye. Peki biz bu tasarrufları yaptığımızda ne için yaptık? Kasada para olması için mi? Hayır. Hemen yaklaşık bugünkü değeri kırk milyon olan bir asfalt üretim tesisi kurduk tüm araçlarıyla beraber. Sanayi sitelerinin tüm yollarını yapmak üzere hiç zaman kaybetmeden başladık. Ne için asfalt üretim tesisi yaptık? Hız, zaman. Ben kendi işlerimi bir kenara bıraktım. Arkadaşlarımız yönetiyor. kırk yıldır ticaretle uğraşıyorum. Ben beş yıl bu devlete hizmet etmek için buradayım. O açıdan görev süremin sonuna kadar Bornova Belediyesi olanaklarını sanayi siteleri başta olmak üzere birçok noktaya. Altın Bilezik diye bir proje yaptık Bornova'da. üç binin üzerinde insan yerleşti. Mesleği olan insanları biz işe yerleştiriyoruz. Varsa meslek lisesi mezunu bir arkadaşımız, ben işsizim diyorsa gelsin işe yerleştirelim. Altın bileziği olan, mesleği olan herkese iş var bu ülkede. İkincisi, şimdi iki bin yirmi bir yılını bitirdik, iki bin yirmi ikiye geçerken fiyatlar ikiye katladı. Değil mi? beş yüz liraya debriyaj sökerken şimdi bin liraya sökülüyor. Ama buna, buna, bunun yanında giderlerimiz de aynı şekilde arttı. Çalışan arkadaşlarımızın maliyeti, elektrik, doğalgaz, akaryakıt, kira derken her şey ikiye katladı. Dolayısıyla bu yıl giderleri daha iyi hesaplayan bir durumda olmamız lazım. Cebimizden daha fazla para çıkıyor. Daha fazla para girmesi lazım. Bunun için yapılması gereken konu, beş ay önce geldiğimde de ifade ettim, kendi işimize yatırım yapmak olacak. Biz kendi işimize ne kadar yatırım yaparsak cebimize o kadar fazla para girer. Yetkili servislerin ve plazaların giderleri çok yüksek. Sizlerle rekabet etme şansına sahip değiller.
O yüzden siz daha hızlı hareketler yaparak işinize yatırım yapma şansına sahipsiniz. iki bin yirmi iki yılı biraz ekonomi anlamında sert başladı. Sert başladı. Hepimizin hesabını kitabını iyi yapacağı bir yıl olması gerekiyor. Peki önümüzde neler var? Şimdi biraz yaşadıklarımızı bir kenara bırakalım. Önümüzde neler var? Temmuz-Ağustos ayı Türkiye'de ekonomik anlamda sıkıntıların olabileceği iki ay olarak görünüyor. Neden? Bu Rusya-Ukrayna kriziyle birlikte turizm Türkiye'de etkilenecek. Yani döviz girişinde ciddi anlamda bir gerileme bekleniyor. Zaten ekonomi de Kasım ayında yüzde yüz bir e, dövizde artış olmasından dolayı sıkıntılar yarattı. Dolayısıyla iki bin yirmi iki gerçekten her açıdan önemli bir yıl. Herkesin dikkatli harcama yapması gereken bir yıl. Karamsar bir tablo çizmeyeyim ama elinizdeki nakit parayı çok iyi değerlendirmeniz gereken bir iki bin yirmi iki var. Nakit çok büyük avantajlar getirebilir, fırsatlar da var. Bu fırsatları da iyi izlemek lazım. Esnaf sanatkar her zaman işinin başında olduğu sürece, kendi işine yatırım yaptığı sürece bu krizi aşabilir. Türkiye'de krizin aşılmasını sivil toplum örgütleri sağlamıştır. S T K'lar. O yüzden sivil toplum örgütlerinin güçlü olması, esnafla iç içe birlikte çözerek, sorunları paylaşarak çözmesi bizim yol haritamız. Bu açıdan bu birlik beraberliğin çok önemli olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Bugün bizi Bornova Belediyesi'ni buraya davet ettiğinizden dolayı size çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Sivil hayattaki başarısını kamuya taşıyıp sevdalısı olduğu Bornova ilçesini büyütmek, geliştirmek ve güzelleştirmek ve ülke genelinde örnek olacak projelere imza atan ve yaptıkları yapacakları teminatı olan Bornova Belediye Başkanımız Doktor, Doktor Mustafa İduğ'u bir kez daha huzurunuzda tebrik ediyorum.
Teşekkürler.